Allah'la olan bağlantımız ne kadar kuvvetlenirse, Allah'a olan velayetimiz ne kadar güçlenirse, Allah'ın bize vereceği nur, aydınlık da o kadar güçlü olacaktır. Birbirimiz karşısında velayetimizi layıkıyla koruyacak olursak, birbirimize bütün vazifelerimizi, görevlerimizi yerine layıkıyla getirecek olursak, Müslümanların kardeşliğini tesis edecek olursak ve bu kardeşliğin neticesi olan ıslah etmeyi, nasihat etmeyi, emri bil maruf ve nehy anil münkeri yapmayı layıkıyla yerine getirecek olursak Allah'ın nuruyla yürüyeceğiz. Allah bizi birbirimize sevgili kılacak, muhabbetli kılacak ve bu muhabbet neticesinde sevdiklerimizle ahirette beraber olacağız. Fakat bunun tersi olursa, yörüngeler kaymaya başlarsa, çizgiler kaymaya başlarsa, eksenler kaymaya başlarsa, fitne fesat gündeme gelirse, insanlar çeşitli fikirleri benimsemeye, Allah'ın belirlemiş olduğu temel yasaların üzerine kendi fikirlerini ortaya koymaya başlarlarsa veyahut da çeşitli yorumlara, aldatmacalara, kandırmacalara, süslü cümlelere kulak vermeye başlarlarsa, bunun ardından farklı adımları kafirlerin muhabbetine doğru, Allah düşmanlarının, Müslümanları terörist görenlerin yollarına doğru atmaya başlarlarsa, o zaman şeytanın kandırmaca yapacağı çok alan bulacaktır. Şeytan malla kandıracak, şeytan mülkle kandıracak, şeytan çoluk çocukla kandıracak, şeytan imkanlarla kandıracak. Bir şekilde maddeye meylettiği zaman, fikir akımlarına meylettiği zaman, insanlardan gelecek bakışlara, nazarlara, onların söyleyeceği şeylere meylettiği zaman, bazı şeylere itibar etmeye başladığı zaman şeytan insanı bir şekilde kandıracak ve onların yoluna sapıp gidecektir. O zaman da insanları razı etmek için Allah'ın gadabını celbedecek ve bu gadabını celbetmesi neticesinde onu da Allah'ın azabından kimse kurtaramayacaktır.